Fatmagül, yengeni bir daha üzme, tamam mı? Asilik etme. Ebenle sen de e, bu evde beraber yaşayacaksak bundan sonra...
Evet. Burada bundan sonra birlikte yaşayacaksak ne olacak Rahmi kardeş?
Herkes benim kurallarıma uyacak. Memnun olmayan, rahatsız olan varsa alır bavulunu çeker gider.
Ben halimden memnunum. Hiç de rahatsız değilim.
Belli. Kurmuşsun cumhuriyetini zaten.
Fatmagül, hadi gel hava alalım. Hadi kalk.
Bu laflar bir kulağından girip öbür kulağından çıkmasın. Yaz o beyninin bir köşesine. Duydun mu?
Duydum.
Bizden başka kimseden hayır yok sana.
Sen böyle üşümezsin değil mi? İyi.
Bak duydum dedi. Kabul etti söylediklerini, kabul etti.
Bırak Rahmi. Bana bak. Hayret ediyorum rahatlığına. Baksana nasıl yakınlaştılar.
Ee?
Fatmagül ebenineye her şeyi anlatınca o zaman da ee diyebilecek misin bakalım? Bu kadar rahat olacak mı? Bana bak, bu iş büyürse sen uğraşırsın. Ben sana söyleyeyim.
Sen sustukça içindeki kabuk daha da kalınlaşıyor biliyorsun değil mi? Mutfakta konuşmalarınızı duydum. Çok ağır bir şey yaşıyorsun. Bu sebebin bir ucunda durmak zaten benim için çok utanç verici. Sana karşıdan bakmak bile çok ağır. Kim bilir senin canın nasıl yanıyordur, kim bilir sen... Tek başına mücadele edemezsin Fatmagül, yardım alman lazım.
Kim yardım edecek bana?
Bir doktora gideriz. Bak senin durumundaki bir- birçok kişiye yardım etmiş bir uzman buluruz.
Kimse yardım edemez bana.
İçindeki zehri akıtmazsan hayatın boyunca bunu taşırsın Fatmagül. Hiç geçmez yaran.
Geçmeyecek zaten.
Dur. Dur otur hadi. Otur. Otur. Aa, çayın soğumasın hadi iç.
O gidince sen de gidecek misin onunla?
Kim gidince?
O.
Sana gideceğini mi söyledi?
Bilmiyor musun?
Bilmiyorum.
Pasaportunu hazırlamış. Gidiyormuş yakında.
Öyle mi?
Bırak gitsin, engel olma. Gitsin, bir daha da dönmesin. Görmeyeyim yüzünü.
Fatmagül, Fatmagül. Fatmagül uyumuş, uyumuş.
Numarasıdır o. Söyle gelsin yeni icat çıkarmasın başıma. Aç aç uyunur mu?
Yok numara değil. Baktım uyuyor, mışıl mışıl uyuyor.
Ama bana ne, ne yaparsa yapsın. Onun hızını mı çekeceğim ben? Kendi derdim bana yetiyor zaten.
Ha, dur, dur, dur. Dur bir dakika, bir dakika, dur, dur.
Sağ ol.
Sen de sağ ol, sen de sağ ol.
Ne atlıyorsun hemen?
Kapıyı açamadı da açamadı kapıyı ondan.
Yüz verme şu kadına, sinir etme beni Rahmi. Bugün o kadar çıldırdım umurunda bile değil.
Tamam tamam yapmam bir daha, açmam kapıyı, açmam.
Kadın iki üç tane hurda getirdi diye başımıza çöreklendi ha. Kendi poposuna yer açsın diye bizi postalayacak tabii. Bak eğer yerleştirse başa çıkamayız, ben sana söyleyeyim. Bu kadını yollamak lazım. Çok çekeriz, çok. Duyuyor musun?
Çorbayı senin sevdiğin gibi ekşili yaptım. Soğutmadan ye.
Oo, eline sağlık.
Afiyet olsun.
Sen yedin mi?
Yok, ben yerim sonra. Fatmagül gideceğini söyledi. Pasaport çıkartmışsın. Göstermişsin ona da. Ee, yolculuk nereye?
Bilmiyorum.
Ha, neresi olursa diyorsun yani. Yeter ki kaçayım buradan. İyi, git. Hadi benim söylediklerim bir kulağından girip öbüründen çıkıyor. Şu zavallı kızın neler yaşadığını da mı görmüyorsun?
Abla, ne olur yeter artık ya. Benim gitmem lazım. Burada durmam o kıza da kötülük.
Yo yo, git git. Ben sana engel olacak değilim. Sen kafanı koymuşsun madem, git. Kaç sorumluluklarından. Git. Uzaklaşınca belki unutursun yaptığın haksızlığı. Vicdanın sesi yetişmez oraları, duymazsın. Burada bir hayatı yerle bir ettikten sonra kendine yepyeni bir hayat kurarsın. Bu kızı burada kaderiyle baş başa, mutsuz, nefessiz bırakıp orada kendine yeni ufuklar açarsın. Ne yazık ki yolun açık olsun diyemiyorum sana. Benim ne yapacağımı merak ediyorsan eğer, hiçbir yere gitmeyeceğim ben. Bu kızı o kadının eline bırakmayacağım. Hah. Benim için de hayat zor olacak belki bundan sonra. Ama Fatmagül'ü tanıyıp çektiğini gördükten sonra onu yalnız bırakamam ben. O kadar insafsız değilim. Ne yapayım? Afiyet olsun.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.